Olmayacak. Yine konuşmaya, gerçekleri söylemeye devam edeceğiz.
Ee, ya ama bu tabii yani bir toplumsal karşı koyuşa dönüşmediği sürece yani yasağın boyutu artabilir.
Evet. Hmm.
Yani şu anda hukuku nasıl kullanıyor? Hukuku burada kullanıyor. Yani diyelim ki sizin itirazlarda yürütmeyi durdurma itirazlarınızın bir karşılığı oluyor mu? Olmuyor. Yani e, ben e, evet konuşmaya devam etmeye edildiğini görüyoruz tabii ki. Sosyal medyanın bu noktada kullanıldığını görüyoruz ama yani en büyük tehlike e, bir alışkanlığa dönüşmesi ve alanın büyümesi. E, otoriterleşen iktidarlar şeyi tartışmaz. Yani bunun kendisine yarayıp yaramadığını tartışmaz. Sonuçta kutuplaşma, kutuplaştırma üzerine kurulan bir sistem var.
Hmm.
Kutuplaştırma üzerine kurulan sistemde iktidar e, kendisine tabi e, kıldığı bu kurumlar üzerinden aslında kendi seçmen kitlesine yine mesaj veriyor. Yani gücünü gösteriyor. Bir biçimde e, ya tabii güç.
Gücünü tahkim etmeye çalışıyor. Yani aslında buradan hiçbir sonuç alamadı. Bu cezaları niye kesiyor diye sormamızın aslında, yani daha doğrusu bu sorunun cevabı sizin söylediğiniz yani.
Evet yani evet.
Ee, bir de şey var e, tabii. E, bir şey söyleyecektim, unuttum. <laughs> Bazen oluyor böyle. Neyse, şöyle yapalım o zaman. Geçelim Sinan Ateş suikastına. Bir son dakika var galiba. Hemen bir, evet, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bir TÜİK paylaşımı gelmiş. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Onu bir e, tamam e, TÜİK eliyle işçiden üç yüz milyar dolar çalındı diyor C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu. Bu arada bunu bana bir e, son dakika olarak önüme ben de açayım peki. TÜİK eliyle işçiden üç yüz milyar dolar çalındı. beş ay sonra borcumuzu ödemeye başlıyoruz. Ücret vergisinin devlete değil işçiye ödenmesini sağlayacağız. E biz beyaz yakalılar dediğinizi duyar gibiyim. Siz de işçisiniz, kanmayın bunlara. Tabii ki size de borcumuzu ödeyeceğiz. Evet, önemli bir paylaşım. TÜİK eliyle işçiden üç yüz milyar dolar çalındı. Neden çalındı diye tabir ediyor Kemal Kılıçdaroğlu. Çünkü TÜİK'in açıkladığı ve gerçeği yansıtmayan verilerle bizim hepimizin, sadece işçinin değil beyaz yakalılarında herkesin, tüm emekçilerin cebinden para çalınıyor. İşte bu çalınan paranın meblağı üç yüz milyar dolar çalındı diyor TÜİK eliyle Kemal Kılıçdaroğlu. Biraz bu konu üzerine duralım mı?
Yani ya tabii şimdi TÜİK geçtiğimiz günlerde birkaç gün önce bir kamuoyu yoklaması vardı.
Yani hı hı.
TÜİK'in güvenilirliği meselesi.
Hı hı. Hı.
E, toplumun ezici bir bölümü TÜİK rakamlarına güvenmiyor, inanmıyor.
Hı.
Yani e, benim okuduğum araştırmada rakam yüzde yetmiş dörtlere kadar yükselmiş durumda ki aslında yalnızca muhalefet açısından değil, sokaktaki insan da bir biçimde onu görüyor.
Hı. Hı.
E, e, Kılıçdaroğlu'nun bu çıkışı önemli bir çıkış. Aslında birçok Türkiye'de birçok ekonomist de benzer bir vurguyu yaptı.
Hı hı.
Yani sonuçta siz rakamlarla bu kadar oynarsanız, rakamlarla süreci yönetmeye kalktığınızda para çalmış oluyorsunuz. Yani e, üç yüz milyar muhtemelen hesaplanmış e, bir rakamdır. E, çünkü TÜİK yüzde altmış dört enflasyonu açıklarken sonuçta bağımsız ekonomistlerin açıklaması, ENAG'ın açıklaması yüzde yüz otuz yedi ya da İstanbul Ticaret Odası'nın açıklaması yüzde doksan iki civarında.
Tabii.
Bu doğal olarak neye yansıyor? Enflasyon rakamlarını ya da TÜİK rakamlarının en belirleyici yanı ne?
Hı.
Devlet bir takım konularda hamle yaptığında, çalışanların ücretleriyle ilgili, emeklerle ilgili e, hamle yaptığında, memurların maaşlarını ayarlamaya kalktığında kriter ne?
Hı.
TÜİK rakamları. TÜİK rakamları kriter alındığı andan itibaren de e, doğal olarak da kimin parası gidiyor? Bir tek e, kesimin, yani o da en yaygın kesim, ücretlerin.
Ücretlerin, ister beyaz yakalı olsun, ister memur olsun, ister özel sektör olsun, ister asgari ücretli çalışan olsun, işçi olsun, hiçbir şey.
Ücretlerin. Hiç değişmiyor. Aynen değişen bir şey yok. Buna emeklileri de dahil ederek konuştuğumuzda ki Türkiye'de emeklilerin sayısının on iki on üç milyon olduğunu düşünürsek e, gerçekten de sonuçta devlet e, çalışanın e, elini bir biçimde cebine sokuyor.
Emekleri de tabii, tabii. Evet.
Ona vermesi gereken parayı e, vermiyor. Bir de bunu kamuoyunda e, olağanmış gibi anlatıyor. Bu nedenle bu çıkış e, önemli. Yani mesela bu çıkışın e, sendikalar tarafından deminki konuyla da aslında bağlantısı var. Yani Türkiye'de sendikaların mesela bunu çok yüksek sesle dile getirebilmesi gerekiyor. Yani bir kamuoyu oluşturması lazım.
Hı hı.
Çünkü sendikalar sonuçta niye var? İşçilerin, çalışanların, memurların haklarını korumak için var.
Hakkını temsil etmek.
Ee, önemli bir çıkış.
Evet.
Karşılığı olur mu?
Hı hı. Hı.
Yani karşılığının ilk görmemiz gereken yer sendikalar, çalışanlar.
Evet. Evet, önemli bir paylaşım ve şimdi az önce paylaştı sosyal medya hesabında.